Merhaba sevgili Başaklar, sevgili Başaklar burada mısınız diyoruz ve sevgili Başaklarla birlikte başlıyoruz. Sevgili Başaklar, yirmi dört Nisan Akrep Burcu'ndaki dolunay size bolluk ve bereket, şans getirsin diyoruz. Yolculuklar başladı. Gözünüz aydın olsun. Yeniden bir başlangıç, yeni bir yaşam, yeni adım. Dolunay birlikte bu başlangıç. Aslında sekiz Nisan'daki güneş tutulmasıyla birlikte kaderiniz değişti. Emin olun değişti. yirmi dört basamak diyoruz biz buna. iki ile dört. Yani siz bu rakamlara çok yakınsınız. Bu yüzden sevgili Başaklar, hayatınızda dönüm noktası dolunayla birlikte selamlaşıyor. Ve selamun kavli min Rabbi Rahim diyorsunuz. İnanılmaz bir şey bu. Elinizi kalbinize koyuyorsunuz ve yolunuza devam ediyorsunuz. Hiç ummadığınız kapılar, hiç ummadığınız enerjiler sizleri bekliyor. Çünkü haritalarınızda Jüpiter, Venüs ve Merkür. Korkmayın. Haritanızda bütün geçmişinizdeki hataları tamamlayacaksınız. Bağışlanmak istediniz, arınmak istediniz, temizlenmek istediniz veya sizi kıran, sizi üzen, size sıkıntı veren, sizin içinizi darlatan kim varsa, hani ağzımdan çıkan cümle kötü olmaması için dikkat ettim diyorsunuz ya. İşte her neyi dilediyseniz bu süreçlerde bunlar pıtır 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 önünüze geliyor. Mayıs, Haziran, Temmuz hazır olun diyorum. Ailenizde, çocuklarınızla, evinizle ilgili bir takım sıkıntılarınız, problemleriniz varsa bu süreç temizleniyor, arınıyor. Para alışverişinizde geçmişe ait sorunlar varsa, hani derler ya bir mucize, işte o mucize size gelecektir. Çünkü o iyimser, güzel kalbiniz, güzel enerjiniz hayatla birlikte devam edecek. O güç size veriliyor. Çalışkan, azimli ve bereketli kişilersiniz. Bol bol dua edin. Allah'ın adaleti büyük olacaktır. Bu yüzden kendinize dikkat edin diyorum. Sağlıkla ve huzurla kalın.